Bir teybim çalar alabilir.
Ey.
Sevilmiyor.
Ya.
Sevilmiyor.
Köle yaşa. Hayatın boyunca birilerine çalışıp birileri gönül ve kalanını taşı. Yükün çok ağır o başa. Paşa daha bu ne ki? Fikrim bir derya zamanın dereki. Sana bulaşır eminim onlar bulaşan. Hep bir ses duydum diyor ki kulaça. Paramalara bak araba nasip bak havalara. Görmeni bakarak alır öteki hiç seçemez zor. Yaşamı sana diz olur oğlum. Çekili zor. Biri çekip vurur birisi ölür. Gerisi meçhul hapislerde çürür. Deli düşmeden o çocuklar büyür. Onlar da birbirine çürür. Bir sürü koyun içinizi oyun. İçine zamanı kapadım doyun. İyi şişi bu sanki oyun. Neyin eşiği dilerim bu yol. Neyin bu stresten daha da bölünme yok. Çeneni yok. Mezara kurul ve gidince kefenin cebini yok. Söyle sevimli yok. Hiç kimse hiç kimse içine sevimli ol. Sevimli ol. Sevimli ol. Sevimli ol. Sevimli ol. Sevimli ol. Hiç kimse hiç kimse içine sevimli ol. Sevimli ol. Sevimli ol. Sevimli ol. Sevimli ol. Şekilden azat ol. Çok bilgiden ulema. Popüler kültür mezar. Sana ve değerlerine bela. Atalarımı bu kaderi kıza. Ayaklarında bütün yollar uzak. Bırak ayak yapma kendinden utan. Hedefin güneşe aya buluta. Güçlü zafer peşin kalır tabuta. Biri manken, biri manken. Derin ateşe benzin iki tanker. Keke terk et kendin beslenerek sesin gereke var şeyini kamter. Fark et ne kadar yukarı çıktığını felaket. Üşüşür zannetti olur merak eğilsin. Et kemikle bütün ama ruh dünyaya ziyafet. Sevilmiyor. Hiç kimse hiç kimse için hep sevimli ol. Sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol. Sevilmiyor. Hiç kimse hiç kimse için hep sevimli ol. Sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol. Sevilmiyor. Hiç kimse hiç kimse için hep sevimli ol. Sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevilmiyor. Hiç kimse hiç kimse için hep sevimli ol, sevimli ol. Hazır mı? Hey, beraber. Sevilmiyor. Hiç kimse hiç kimse için hep sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevilmiyor. Hiç kimse hiç kimse için hep sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevimli ol, sevilmiyor.